Nasıl yapılır nokta net.
Alev makineleri, dikey tarlalar, çok korkutucu bir biçer döver. Tıpkı saf beyaz şeker yapımında kullanılan aletlerin bazıları.
Sugar cane.
Şeker kamışı, yakmayla, kesmeyle, öğütmeyle ve toz haline getirmeyle, katıdan sıvıya ve tekrar katı hale dönüştürmeyle başlayan inanılmaz bir hikaye.
It's an incredible story. It begins with burning, cutting, and grinding and pulverizing and converting from solid to liquid and back again. We have many miles to travel before we get this in your coffee.
Şekeri kahvenize koyabilmeniz için gidilecek yolumuz çok uzun.
I'm Alvarado.
Ramiro Alvarado ile birlikteyiz.
He's with the sugar growers.
Rio Grande Şeker Vadisi yetiştiricilerinde çalışıyor.
This is the inside of sugarcane stalk.
Bu şeker kamışı sapının iç kısmı.
Which part of this, this fibrous material is the sweetest?
Hangi kısımdan mı? Buradaki lifli malzeme en tatlı kısım.
Where do you, where do you extract the sugar from?
Peki şekeri nereden çıkarıyorsunuz?
Kamışın içerisindeki her şeyin peşindeyiz. Yapmak istediğimiz şey nihayetinde buradaki tüm suyu buraya çıkarmak.
Is what we're after. And what we want to do ultimately is to extract all of the juice out of here.
Suyu çıkartmak demek bu tarlayı ateşe vermeniz demektir. Bu daha etkili bir hasat için geride sadece şeker yüklü kamışı bırakmak için çıkarılan kontrollü bir yangındır. Dikkat, dikkat! Bu şeker kamışı tarlasını ateşe vermenin zamanı. Neden mi? Çünkü Amerika'nın tatlı düşkünlüğünü dindirmesi gerekiyor. Önce tarlanın kenar bölgelerini tutuşturmak için iyice mazot püskürtürüz. Yangın yalnızca rüzgar şartları mükemmel olduğunda başlatılır. Ölü yaprakları yakacak ve şeker kamışını sadece hafifçe kavuracak.
This is all and what's left is harvested with these ginormous machines.
Her şey yanar ve geriye devasa makinelerle hasat edilecekler kalır. Buraya gelin, kamışı çıkartın.
Come here, scoop up the cane, put it in these trucks to take it to the mill.
Değirmenlere götürmek için bu kamyonlara yükleyin.
So how do you get thirty tons of sugar cane out of the back of your truck?
otuz ton ağırlığındaki şeker kamışını kamyonunuzun arkasından nasıl boşaltabilirsiniz? Bunu çok dikkatli bir şekilde ve kasanın üzerinde bulunmadan yapabilirsiniz.
You do it very carefully without being in the cab. Very good reason for that.
Bunun için çok geçerli bir neden vardır.
fifty degrees, that's the angle they raise these trucks and trailers to get rid of thirty thousand tons of sugar cane that's in the back.
elli derece. Bu arkalarındaki otuz bin ton şeker kamışından kurtulmak için kamyonları ve romorkları kaldırmak için gerekli açı. Bu hidrolik sistemler kamyonları yaklaşık dört dakikada boşaltabilir.
From here, it's loaded on conveyors, it's washed, and sent on to the hammer.
Buradan konveyörlere yüklenirler ve yıkanıp çekişli değirmenlere gönderilirler.
Very impressive.
Çok etkileyici.
Şüphesiz kamış dayanıklı bir maddedir. Biçer döverlere ve alevlere karşı gelebildi. Fakat bir sonraki adım için hiç şansı yok. Şimdi parçalara bölünür, yıkanır ve kamışı ezmek için bir dizi çarka gönderilir. Böyle yaparak öz suyu saptan ayırıyoruz. Güçlü saplar artık tozdur. Beyaz şeker halini alacak tatlı bitki özü çıkartılmıştır. Öz suyu renklendiren kir ve diğer organik materyaller arıtma esnasında temizlenmiştir.
That stuff very rich though.
Fakat madde çok zengindir. Bununla ne yaparsınız?
Aşağı gelen gördüğünüz tüm bunlar kamyonlara yüklenirler ve şeker kamışı tarlalarına gübrelik olarak taşınırlar.
Şeker kamışı sularını kaynatmak suyu buharlaştırır ve şurup kıvamına getirir.
Buradan tüm şeker kamışı su kaynatma evleri dediğimiz yere gider. Öz su işlenir ve sonra şekere ve şeker pekmezine dönüştürülür.
Sıcak çözelti vakum odasına dökülür. Hava boşaltıldığında basınç düşer ve kimyasal bir reaksiyon oluşturarak iki şey açığa çıkarır. Şeker pekmezi. Bu kahverengi şekerde ya da zencefilli ekmekte tadına vardığımız ayırt edici lezzet. Ve ikincisi şeker kristalleri. Şeker aslında bir kristaldir. Ve kristaller ilk olarak burada yetişirler.
And crystals grow here for the first time.
Doğru, kristallerin geliştiği yer burasıdır.
Sakaroz molekülleri o kadar büyük yoğunlukta kristallere dönüşürler ki birkaç saat içerisinde çıplak gözle görülebilirler. Böylece kristaller yüksek basınç altında devasa tanklarda geliştikten sonra gözle inceleme vakti gelmiştir.
So after these crystals have been growing for about ten hours in these giant tanks, it's time to
Şeker yapım aşamasında bu işleme alternatif bir yol halen yoktur.
still the one part of sugar making that can't be done any other way.
Ignacio'nun eğitimli gözlerine göre kristaller istenilen orana gelmişlerdir. Yani masanızdaki şeker kristalleri büyüklüğüne. Fakat herkesin gördüğü gibi kristaller saf beyazlıktan çok uzak.
So once we've judged whether we have adequate crystals, we've got to take this stuff and put it through the step cycle.
Bu yüzden yeterli kristallere sahip olduğumuza karar verdiğimizde malzemeyi alıp merdanenin içerisine götürürüz.
Doğru.
Separate the molasses from the sugar.
Şeker pekmezini sakarozdan ayırırız.
Doğru.
Şeker kristalleri pekmezin içerisinde kalmıştır ve bu ikisini birbirinden ayırmak bir sonraki işlemdir. Artık kristaller yüzde doksan dokuz saftır ve bunlara ham şeker denir. Fakat beyaz şeker yüzde doksan dokuz nokta doksan beş oranında saf olmalı ve pekmezden ve gözle görülmeyen katkılardan arındırılmalıdır. elli beş bin ton şekerin üzerinde oturuyorum.
I'm sitting on about fifty-five thousand tons of sugar. There's enough sugar in this mountain, in this storage facility in Harlingen, Texas, to feed every single American one teaspoon of sugar.
Burada Teksas'ta Harlingen depolarındaki bu dağın üzerinde her bir Amerikalıya bir çay kaşığı verebilecek oranda yeterli şeker var. Biraz sonra bu bir çay kaşığı şekerin nasıl yiyebileceğimiz bir şeye dönüşeceğini göreceğiz.
In a moment, we're gonna show you how to turn that one teaspoon of sugar into something you can actually eat. It's on to the fight.
Arındırmaya gidiyoruz.
Texas Harlingen'den ham ve rafine edilmemiş şekerimiz denize götürülür. Buradan Baltimore, Maryland limanındaki rafineriye taşınır. Şekerimiz yeterince tatlıdır fakat çok kirlidir. Rafineriyi Stu Fitzgibbon işletiyor. Şekerimizin yüzde doksan dokuz nokta dokuz saflığa ve duru beyazlığa ulaşabilmesi için daha uzun bir yolumuzun olduğunu biliyor.
Ham şekerin içinde yaklaşık yüzde doksan dokuz oranında sakkaroz vardır ve biz buna şeker deriz.
Böylece arındırma sürecinde bu ham şekerden yüzde bir oranında yabancı maddeyi çıkarmak istiyor.
Bu doğru. Saf sakkaroz istiyoruz. doksan dokuz nokta doksan beş oranında.
Saf sakaroz elde edebilmek için arındırma işlemi kristallerin dış yüzeyini çıkarmayla başlar. Ham şekerin kahverengi rengi her bir kristalin üzerindeki ince katman pekmezden gelir ve bundan kurtulmalıyız. İlk adım ham şekeri magma denilen pekmez benzeri bir şurupla karıştırmaktır. Bu malzeme bir önceki işlemden kalmıştır ve bu çok büyük mikserde harmanlanır. Şeker kristalinin yüzeyindeki pekmez molekülleri magma partikülleriyle birleşerek sonunda ayrışır. Sonra karışımımızı bir santrifüj aleti içerisine göndereceğiz. Burada magma uçar ve bununla birlikte gözle görülmeyen nişasta gibi bazı yabancı maddeler ve pekmez de gider. Elimizde çamurlu suyu andıran ham şeker likörü kalır. Hala içeride gözle görülmeyen bakteri gibi binlerce yabancı madde vardır. Bunları ayrıştırmak gerçekten zorlu bir iştir. Böylece şeker likörü besleme bölümüne alınır. Yıkanmış şeker likörüne iki bileşik eklenir. Kalsiyum hidroksit ve karbondioksit. Bu maddelerin birleşmiş kimyasal özellikleri bir reaksiyon oluşturur. Sonuç olarak kalsiyum karbonat gözle görülmeyen maddeler etrafında bir form oluşturur. Artık işlem basittir. Bu kalsiyum karbonat kristallerini ayrıştırdığımızda yabancı maddeleri de ayrıştırmış oluruz. Süreçteki dördüncü adım da süzmedir. Şu an çağın ötesinde ve çok endüstriyel görünen bir şeyin içerisindeyiz.
And now we're in something that looks like very futuristic, very industrial. These presses.
Bu presler, bunlar tatlı ülkesi presleri.
These are the Sweetland presses. That's right.
Doğru.
What exactly are we doing?
Tam olarak ne yapıyoruz?
Evet, kalsiyum karbonat kristallerini oluşturduk ve sıvı kahverengi.
We form calcium carbonate crystals, and the liquid is brown. And now we need to filter that out.
Artık bunu süzmeliyiz.
So this whole floor is built for the specific purpose of filtering out the calcium carbonate crystals.
Tüm bu kat, kalsiyum karbonatı filtreleme işlemi için özel amaçlı inşa edilmiştir.
Bu filtreleme presleri yan tarafa yatmış kocaman kahve makinaları gibidirler. Farkları bir filtre yerine yetmiş iki filtre olmasıdır.
So this solution is being pressed from which end to which end?
Bu çözelti nereden ne tarafa presleniyor?
It's actually coming
Aslında bu taraftan gelerek bu bezin içinden geçiyor.
in this direction, passing through the cloth.
Temiz süzülmüş sıvı bu yapraktan geçer ve bez içerideki
The clear filtrate goes through the leaf, and the cloth
Kalsiyum karbonatı toplar.
Şekerli tatlı sıvıda hala çok az miktarda yabancı madde kalmıştır. Şeker çözeltisini temizlemek için son aşamaya geldik. Şimdi kömür kazanlarını kullanacağız. Bu filtreleme işlemine benzer bir kavramdır. Kömür, kalsiyum fosfat ve karbon karışımlı emici bir maddedir. Kömür kristalleri az miktarda sona kalan gözle görülmez renk moleküllerini ve külleri cezbeder. Sonuç, renksiz sıvı diye bilinen iyi şurup. Sıvıyı başka bir vakumlu odadan geçiririz. Bu da saf şeker kristallerini oluşturur. Son olarak tekrar santrifüj içerisindedirler ve buradan lokomotif büyüklüğündeki kurutuculara aktarılırlar. En önemlisi bu şekeri tüketicinin eline ulaştırmalıyız. Doğru mu Stu? Demek istediğim bu olmadan dünya acı bir dünya olurdu.
Evet, biz de onu tatlandırıyoruz.
Ve sen bunu on dört farklı şeker paketleme işlemi sunarak yapıyorsun. Değil mi?
Evet.
Ne kadar farklı seçeneklerde.
Şey, küçük şeker paketlerinden dokuz yüz kiloluk büyük çuvallara kadar her şey var.
Evet, şekerin hikayesi için oldukça iyi bir seyahat oldu. Hikayemiz güneyin en ucunda daha çok ılıman iklimde başladı ve güzel Baltimore'da domino şekerde sona erdi. Stu bize şekeri katı halinden sıvıya, sonra tekrar katıya, sıvıya ve tekrar katıya dönüştürme sürecinde rehberlik ettiğin için sana çok teşekkür ederim. Kahvenize ya da çayınıza hangisini tercih ederseniz. Bunu doğru mu yaptım?
Sanmıyorum.
Hayır.